Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hello Neighbor'ın bölümleri nasıl geçeceğinizi göstereceğim. Ben bütün bölümlerini geçtim finale kadar. Şimdi birinci bölümden başlayalım. Birden ikiye kadar göstereceğim. Ondan sonra üçüncü bölüme final göstereceğim. Ama üçüncü bölümü gösterip hemen finale geçmeyeceğim. Çünkü üçüncü bölüm çok büyük olduğu için zor. Hemen şuradan birinci bölümü seçelim. Başlıyor arkadaşlar. Birinci bölümü ve ikinci bölümü nasıl geçeceğinizi göstereceğim. Şimdi buraları geçelim. Evet, topun peşinden koşuyoruz. Topa doğru gidiyoruz. Top şurada gördüğünüz gibi. Ondan sonra topu almaya giderken bir ses atıyoruz. Buraları geçiyorum. Geliyor lan, kaç kaç. Burada böyle kaçamıyorsunuz. İlla sizi yakalamanız lazım. Ondan sonra çocuğunu bir yere kilitliyor. Ondan sonra biz burada kalıyoruz. Şimdi bu bizim topumuz da biz niye bu topu almıyoruz? Şunu alacağım, alacağım. Alması çok zor. Lan. Al. Lan. 50 saat geçti resmen ya. Şimdi arkadaşlar ilk önce buradan çöpler alın. Ondan sonra şöyle buraya gelin. Bu bölüm zaten çok kolay. Ama ikinci bölüm biraz zor. Biraz unutmuş olabilirim. Buradan en üste çıkıyorsunuz. Ondan sonra şu aldığınız çöp kutusunu alıp şöyle şuraya koyuyorsunuz. Bunun üstüne çıkıp buradan da şuraya atlıyorsunuz. Ondan sonra da şuradan da şunu atlıyorsunuz derken düştüm arkadaşlar. İşte oraya öyle atlamamız lazım. Atlıyorum. Ya unutmuşum çift zıplama olmadığını. Çünkü 3. bölümde çift zıplama sahibi oluyoruz. Ben oyunu zar zor bitirdiğim için böyle aklımda hala onlar. Lan olmuyor bir türlü. Aa! Sinirim bozuldu ya. Kazım Usta geliyor galiba. Gelme Kazım Usta. Atlıyorum. Atladım. Buradan da şuraya atlayın. Ondan sonra bu camı kırın. Ve içine girin. Bu çöpe de daha gerek yok. Şimdi buradaki tablo aslında bir gizli geçit. Bunu alın. Şöyle atın bir yere.
Aslında biz bu bölümü hileyle geçeceğiz. Çünkü bunun hilesi var. Çok kolay. Şimdi bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama yine de ben açıyorum. Şimdi şuradaki anahtar var ya, bu anahtarı alın. Sonra şöyle gelin. Kırdığınız camdan geri çıkın. Ondan sonra şuradaki arabaya gidin. Bu arabanın kilidi. Lan geliyor. Ondan sonra gelin. Arabayı açın. Anahtarı da buraya koyun. Mıknatısı alın. Mıknatısı alınca işiniz çok kolay. Geliyor. Nereden geliyor lan bu? Şurada lan. Al, rahatladım mı? Yakaladım. Şimdi bu mıknatısı aldık ya. Bu mıknatıs demirleri çekiyor. Şimdi bizim de kırmızı anahtarı almamız lazım. Oradan alamaz ki. Örümcek adam lan bu. Bu nasıl tırmandı? Şok. Lan. Seni çekeyim mi? Çekeyim mi seni? He, anlamışım. Arkadan şöyle götüren popona bir tekmeyi koyarım görürsün he. Ne bakıyorsun? Arkadan götüne tekmeyi bir koyarım. Koyduğumda direkt yamulursun ha. Ondan sonra buradan çıkın böyle. Birinci bölüm zaten çok kolay. Çıkınca şuranın üstüne bir daha çıkmamız lazım. O yere bir daha gitmemiz lazım bu mıknatısı alıp. Bu mıknatıs çok önemli arkadaşlar. Bunu kaybederseniz bölümü geçemezsiniz. Buraya gelip şöyle şuraya atlayın. Yine düştüm. Çok zor ya. Heh, geçtik. Buradan şöyle şuraya. Ana. Bana çöpü niye attım? Gelme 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 gelme. Benim çöp almam lazımdı. Unutmuşum ya. Ne bakıyorsun sen kafanı. Şimdi hemen bu gidince geri oraya çıkın. Normalde bu da başka bir yönü var da böyle daha kolay oluyor. Ondan sonra buraya gelin. Yine o yere çıkın. Böyle. Çıkın. Buradan şuraya atlayın. Şu camı bir daha kırıyorum. Lan gelemezsin ki. Burası açık mı?
Değil. Ondan sonra şuradan geriden geçin. Ondan sonra kapıya dayayıp mıknatısı çalıştırın. Ve anahtar burada. Şimdi bu anahtar ne işimize yarayacak diye sorarsanız bu anahtar çok önemli. Bu anahtar kaçış biletimiz. Hello Neighbor'ı oyalamamamız lazım ki kolay olsun işimiz. Şimdi bu elektriği kesip hemen kaçın. Hello Neighbor gidip oradaki elektriği açmaya gidecek. Biz de o sırada eve gideceğiz hemen. Gelin buraya. Açın kilidi. Girin içeri. Ve ondan sonra bodrum katına ineceksiniz. İkinci bölüme gelmediniz şu anda. Yani şu anda çıkarsanız birinci bölümden tekrar başlarsınız. Çünkü şu anda ikinci bölüme gelmediniz. Buradan şöyle şuradaki mumu alın. Yok, nasıldı lan? Heh. Buradaki şeyleri alıp şu camları kırın bir kere. Ondan sonra şunu alın. Bunu da alın. Buraya gelin. Ben burada çok sıkıntı yaşıyordum eskiden. Ama sonra niye sıkıntı yaşadığımı kendime sordum.
I wonder if we could come in for a minute.
Şimdi elinize şuradaki şeylerden bir tane alın. Ondan sonra bu mumlar alınmıyor. Bu bölümde size fener veriyorlar. Şimdi böyle buradaki yolu takip edin. Buraya gelince bakın şurada yanan bir ışık var. Orada bir tane fener var. Bu feneri alın. Işık yapacak size. Ondan sonra şurayı açın. Açtıktan sonra şu sandalyeyi alın, böyle atın. Fener nereye koydum ben? Heh. Feneri geri alın. Ondan sonra kapıyı açın. Şu duvarları şöyle kırın. Şimdi bunları niye aldık? Gösteriyorum. Bunu böyle koy. Lan! Bunu şöyle koyun. What the? Şöyle koyun. Çüş ebesini. Lan ben onu oradan nasıl alayım? Bir tane daha almıştık, onu kullanalım. Koyun şöyle. Heh. Ondan sonra bu aldığımız konserve atın. Buradan tuğla da alıp atabilirsiniz. Yani onu bu şekilde düşürün. Ama bu tam olmadı. Bunun üstünden çıkıp oraya girecek şekilde olması lazım. Bir kez daha fırlatın.
Olmadı yine. Ondan sonra şöyle ekran böyle değişik olana kadar tutun ve fırlatın. Ha, olmuş mu? Olmamış. Bir daha. Koyduk şöyle. Onu şimdi devriltelim. Heh. Tamam, bu boyut yeterli. Şimdi şöyle şuradan tuğlalar alın. Ve yol yapın şöyle kendinize. Yani ben yapıyorum. Sizinki tam olursa direkt çıkın. Ama benimki tam olmadığı için böyle altıma bir şeyler koyarak yapıyorum. Ya olmuyor ya, kutu alacağım ben. Kutu nerede oluyordu ki? Bu arada arkadaşlar bu bölümlere dikkat edin. Bu bölümde de Kazım Usta var. Size söyleyeyim. Ben nerelere geldim? Burası nere? Tövbe bismillah ya. Kutu lazım bana, kutu. Alınmıyor. Arkadaki sesler çok korkunç he. Size geliyor mu bilmiyorum. Şuralardan bir şey var mı? Hiç bakmıyorum böyle dolaplara. Yok. Bu televizyonu almamıza gerek yok. Lan kutu yok. Aa, bu sandalye de olur. Sandalyeyi alalım hemen. Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan az önce? Hemen geri gidelim oraya. Ne oldu az önce? Hello Neighbor mu yakaladı acaba? Lan! Lan ödüm koptu. Geri zekalı ya, spor yapıyor. Altıma ediyordum. Çekil lan manken. Biz buradan az önce geçerken oyun bug'a mı girdi? Bir şey oldu. Tamam, şunu şöyle şuraya koyun. Feneri geri alın. Bunun üstüne çıkın. Buradan da şuradaki yerin üstüne çıkın. Buraya atladık ve içeri girdik. Buradaki bu jeneratörün şu düğmesine basın. Şimdi ne oldu mu? Şuradaki kapı açıldı. Şurada bir şantar vardı ya. Bunu kaldırdığınızda elektrik olmuyordu, açılmıyordu. Ama şimdi biz bunu açtığımız için bunu açtığımızda o kapı açılacak. Şimdi buradaki enkazlardan ne için koymuşlar? Geri çıkmamız için koymuşlar. Buradan çıkacaksınız böyle. Çıkmak biraz zor tabii ama çok da zor değil. Ondan sonra buradan şöyle atlayın. Şöyle şuradan gelin.
Yok, yanlış yandan gittik. Buradan. Sonra gelin. Burayı açın ve tamam. Ve şimdi koşun. Hello Neighbor'u arkanızdan kovalayacak sizi. Sağ sol, sağ sol. Ondan sonra buraya geleceksiniz. Arkanızı döneceksiniz. Hello Neighbor sizi yakalayacak. Ve bundan sonra ikinci bölüme geçtik. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Hello Neighbor'da ikinci bölüme gösterdim. Bir sonraki videoda da ikinci videoyu göstereceğim. Ondan sonra üçüncü video ve finali. Bu arada bizim niye bir tane ayakkabımız yok? Çorabımızı ayırdık. Bilmiyorum. Kendinize iyi